Temizlik başlasın. Hastanede de olsak durmayız. Evde gündüz temizliği, burada gece temizliği. Buraya geldik gelesi daha bile dolmadı. Yer şöyle bir kokutalım. Sırtımdaki eski tişörtümü yıkadım. Güzelce de deterjanladım mis gibi. Şimdi şuraya yere bir bile de yapacağım. Kenar köşeyi sileceğim. Tuvaleti yıkayacağım. Ondan sonra da anneciğimle bir kahve keyfi yapacağız bakalım. Ama ilk önce temizlik, hijyen. Bir kokutalım bakalım mis gibi. Demokrasi <laughs> çareler tükenmez, bende hiç tükenmez. Banyoda böyle çekmez vardı. Ben de onu buldum. Onu onunla bir silelim bakalım, kokusu mis gibi şöyle odamız. Bak ne güzel koktu anne.
Herhalde.
El sabunu almışsınız ya. Dolapta.
Bilemem kalmıştır o.
Oh. Heh, onu buldum. Şey, Hindistan cevizli. Onu koydum kokusun diye. Şimdi ben bir aldıralım bakalım. Yok bile de olsa bile de şey var, kovası var banyoda. Sapı yok, sapı.
Evet, bile de yok.
Bunu da çöpe atacağım zaten sildikten sonra. Eldiven giyeceğim elime ellemeden. Ama en azından bir koksun. Yani hiç silinmemiş daha. Ben gittim gidelim. Gerekirse bir başka bez daha takarım ben buna. Bu bezi atarsam.
Ha?
Başka bir bez daha bulurum anne.
Ha, bende P var.
Eski.
Eski.
Heh, onu da bir kere aldırırım. Atarız onlar çöpe. Sıkıntı yok. Mis gibi azıcık koku, koksun. Odanın içi azıcık. Heh. Bu bayağı sildi zaten. Bir tane daha bezle hallettik mi bunu şimdi çöpe. Tişörtümü çöpe atıyorum. Eski zaten. Annemin de bir tişörtü varmış. Onu da bir sildim mi, ısladım mı kenar köşeyi de sileceğim. En son tuvaleti, banyoyu yıkayacağım. Mis gibi bir daha kahvemizi içeceğiz.
Evet, yerleri de bir güzel şimdi banyo, yani tuvaletimizi yıkayalım. Sonra da döktüm hep yağ çöz, çamaşır suyu temizliyorum. Ayna leke içinde. Aynamızı biraz yağ tavluyla da olsa aldıracağım. Kendimi göremiyorum aynada. O kadara kadar batmış. Evet. Şimdi şöyle bir çekelim. İlk suyu çekelim. Yeniden su dökelim, durulayalım. Köpüklü kalmasın. Vileda var ama Vileda'nın üstü yok. Bununla sildim içerisinde. Şimdi tekrar su tutuyorum. Ama devamlı su akıyor. Tuvaletler iyi o yönde. Şimdi su daha tutalım. Bana su olsun yeter. Paçaları sıvadık. Yok, kimsenin geleceği yok. Koridoru silip gidiyorlar temizlikçiler. Odaları hiç sildikleri yok. Biz geldiğimiz yere <laughs> hazırlıklı geliriz. Temizlik malzemelerimiz. Özel oda olunca da rahat. Çok rahat hem de. Oh, ayaklarıma da tutuyorum. İyi geliyor. Serin serin. Şöyle şimdi tekrar bir çektireceğim.
Evet, banyo, tuvalet temizlendi. Hijyenledik. Mis gibi. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Şöyle. Temizlik bizim işimiz. Şimdi ben sevabına başlamışım. Bütün odaları tek tek temizlenmiş. Evet. Her yerler koktu ne güzel. Tabii bizim sinifimiz her yerde var. Şimdi bir de güzelce hijyenleyelim bakalım anneciğim buralarında. Heh. Dokunduğumuz yerler heh, mis gibi olsun. Buradaki hijyenimiz ancak bu kadar yapabiliriz. Daha fazlası olmaz.
Yeter yeter.
Yeter, koktu. Mis gibi ama.
Evet.
Banyo oldu. Mis, gördü gör. Dokunduğu her yeri siliyorum.
Yeter yeter yeter.
Ah.
Evde temizlik, burada temizlik.
<laughs>
Artık hastanede var dinle yavrum, yeter.
Aa, anneciğim dur ama.
Yeter.
Temiz temiz oturalım, boş ver. Bak anneci, anneciğimin pratik zekası yanında çöp burada toplanıyor, götürüyoruz orada. Biz tertip düzen bizde her yerde. Hiç fark etmez. Hastane hastane. Nerede olursak olalım. Enfeksiyon hepsinden berbat. Şimdi bunları sildim geldiğimde ama tekrar bir aldıralım. Kapı kollarını falan hepsini geldiğimde hallettim onları. Şimdi derin temizlik oldu biraz. Ne kaldı silmediğim?
Tamam.
Tamam herhalde, ellerimi yıkayayım şimdi anne. Bir kahveyi hak ettik şimdi. Üçü bir aralardan içemem. Nereye gidersem gideyim. Kendi kahvelerimi vazgeçemem. Annem de hastalandığından beri daha kahve içmedi.
İlk defa kahve istedi. Bakalım içebilecek mi?
Deneyelim bakalım içebileceğiz.
Belki de iyiye gidiyor canı.
on beş gün oldu içmedim daha hiç.
Evet, on beş gündür daha kahve içmedi annem.
Abo.
Yap bir kahve dedi. Temiz temiz mis gibi evimizde, odamızda. <laughs> İçelim şimdi. İçimiz açıla açıla mis kokularla. O ne güzel koktu. Oh be, temizlik gibisi var mı be? Biz alışmışık öyle. Duramayız. Sıva paçaları gir temizle. Beyim sevabına bütün odaları aldı. <laughs> Bu psikolojiyi düzeltme. Hepsini insanlar da şaşırır, ne oluyor acaba?
Ne oluyor diye.
Suyumuz kaynamaya başladı. Evde bunu temizlik bittikten sonra kahvesi içerdim. Burada da temizlik sonrası kahvesi. Hastanede aynısını yaptık bak. Temizlik sonrası. Oo, dur bakalım çok öyle birden. Bu bizim işimizi görüyor. Türk kahvemizi de yapıyor. <clears throat> Annem daha ilk defa içecek zaten, nasıl bilmem artık içebilecek mi? İçemeyecek mi? İçemezse de içmesin. Zorlamasın kendini.
Aman ne içeceğiz ya Rabbim.
Hiç kahvesiz duramazdı annem.
Oo. Yüreğim döndü şimdi.
İlaçlardan ben kaç tane ilaç veriyorlar günde. Hiç belli değil. Onlar ne az tadı bırakıyor sende. Bir sürü ilaç damar yolundan. Bugün bayağı bir çekimler de oldu anne.
Evet.
İki defa çekimler oldu. Şimdi bakalım bir endoskopi olacak galiba. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz anneciğim de. Güzel sonuçlarla inşallah çıkacağız. Son kez bir de size anneciğimle manzaramı da göstereceğim. Videomu kapatacağım. Dediğim gibi videoların cevapları eve gidince burada cevap yazamıyorum. Yazdığım zaman cevabım gitmiyor. Şöyle bir açalım. Edirne'mizin güzel manzarasını da gösterelim size. Gece manzarasını. Bunu da böyle yapıyorum.
Öyle kalsın.
Azıcık kalsın hava. Heh. Şöyle.
Annemin dizisi de açık ama pek iyi göstermiyor. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Yapar içerseniz size de afiyet olsun.